Okey, hoş geldin Abdullah.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi, çok şükür.
Ortamlar iyi.
Ortamları koşturuyoruz gördüğün gibi her yer.
Batman şey diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Değil mi? Siyah. Beyazlar içerisinde siyah.
Yani bu beyaz. Evet.
Hastane gibi diyorsun, beğenmiyorsun bir de ofisleri.
Aa, ya evet.
<laughs>
Aslında burada depo.
Depodayız. Ama Amazon'da aynen.
Allah. Amazon ve Google depodan başladı işte.
Aynen biz de öyle başlıyoruz.
Sen de aynı şey başlıyorsun.
<laughs> Hikayemiz oradan çıkıyor.
Evet. Güzel. Şimdi kısacası.
Tabii ki. Ben Abdullah Dol, 20 yaşındayım. Liseden bu sene mezun oldum. 6 yıldan beri aslında siber güvenlik, işte bu girişimcilikle ilgileniyorum. Pandemi zamanında başladı her şey. Orada bir babamın tavsiyesiyle işte BTK Akademi vardı o zamanlar.
Hı hı.
1 milyon istihdam diye devletin kurmuş olduğu bir yazılım platformu vardı. Halen de var.
Hı hı.
Oradan eğitim alarak online eğitimlerle kendimi geliştirip oradan sonrasında pandemi olduğu için haliyle Zoom'da etkinlikler olmaya başladı.
Hı
Oradan da insanlarla konuşup LinkedIn'in ne olduğunu orada öğrenip çevre edindim. O çevreden sonra da pandemi bitip gerçek hayata döndüğümüzde böyle girişimcilik dünyasının olduğunu o zaman keşfettim.
hı.
Sonra siber güvenlik alanı ile ilgileniyorum derken birden insanların işte proje ürettiklerini ve onların takımlarının olduğunu gördüm. Ve zamanla kendimi geliştirmek için o takımlarda yer aldım. Mesela FRC takımı vardı, işte belli başlı startuplar vardı ve şu anda halen devam ediyorlar. Orada birazcık hani startup'ın ne olduğunu, böyle bir dünyanın var olduğunu o zaman keşfettim. Daha sonrasında da haliyle işte konuşmamızın ileriki kısımlarda da bahsedeceğiz ama işte siber güvenliğe atılınca bunu şu an hali hazırda yükselen bir sektör, hani oyun sektörü. Onu da bağdaştırmak istedim.
Güzel.
O öyle ilerledik, devam ediyor diyebilirim aslında.
Güzel. Şimdi siber güvenlik alanına olan ilginiz nasıl başladı ve bu ilgi Hackers Game projelerine nasıl dönüştü?
Evet, çok güzel bir soru. Küçükken ben her zaman gizli adam olmak istiyordum. Böyle kapşon takıp filmlerde olur ya, böyle yeşil ekranlar akıyor öyle tak.
Batman. <laughs>
Aynen Batman, Matrix mesela. Matrix hacker film değil ama hani genel olarak hani böyle yeşil yazılar akıyor falan.
Aha. Evet.
Bu işte hacker deniliyordu işte.
O fantazi şey gibiydi.
<laughs> Aynen.
Aha.
Kavşon. Hatta kanalı bile vardı Gizli Adam diye, böyle dizi kliplerini falan düzenleyip atıyordum edit olarak.
Hı hı.
Oradan başladı siber güvenliğe merakım. Daha sonrasında da konuşmamın başında kendimi anlatırken bahsettiğim gibi siber güvenlik eğitimini aldıktan sonra aslında bu kişilere hacker değil de günümüz sektöründe işte siber güvenlik uzmanı denildiğini öğrendim.
Hı hı.
Ve bununla ilgili de eğitimler almaya başladım. Kendi altyapımı geliştirdim, işte yazılım dillerini öğrenmeye başladım. Belli başlı sanal işte belli sunucular var, makineler var. Çözmem için CTF yarışmaları vesaire derken kendimi bu alanda buldum. Sorunun devamını unuttum bu arada. Neydi? Siber güvenlik merakı olan.
Ve Bu merak zaten cevaplıyordun yani.
Hı hı.
Bu merak Hackers Game projesine nasıl dönüştü diye.
Süper. Şimdi bu kısma da değineyim. Siber güvenlikte hali hazırda ilgilenirken oyun sektörünü keşfettim işte. Bu alanda ilgili normalde hiç oyun oynayan bir insan değilim. Oyun oynasam bile PUBG oynarım. Ya da işte Watch Dogs gibi, GTA gibi böyle hikayesi olan oyunlar oynarım.
Hı hı.
Pek zorlamayan. Ama oyun dünyasına atılınca dedim ki neden oynayan değil, oynatan olmayayım diye öyle bir düşünceye kapıldım.
Hmm. O motivasyonun oradan şey kalkıyor.
Evet.
Güzel.
Sonrasında da kendi ilgilendiğim alan siber güvenlik. Dedik ki biz bunu oyuna nasıl dönüştürebiliriz? O sırada da şey oynuyordum. Reklam gibi olmasın ama Duolingo uygulaması var. İngilizce öğretiyordu. Biz de dedik ki neden siber güvenliğin de böyle eğitici bir oyunu olmasın diye kendimiz de böyle düşündük.
Hı. Hı hı.
Sonrasında da kendimizi bir anda oyun yaparken bulduk ekip olarak.
Hı hı.
Ekip de gayet de güzeldi çok şükür, hani gerçekten de güzel ekibimiz var.
Yani Duolingo yerine abi sen giriyorsun oyun oynayarak cyber security alanında kendini geliştiriyorsun.
Hı hı. Aynen öyle.
Peki inanıyor musun bu insanlar işte bu oyuna girip, yani ben mesela Duolingo uygulamasına girersem bir süre sonra İngilizce konuşmaya başlayacağım diye hedefiyle giriyorum uygulamaya.
Hı hı. Evet.
Hackers Game uygulamasına girerken ne amacıyla giriyorum ben?
Mesela senin... Hı hı.
Sadece genel bilgi almak için mi, uzman mı olmak için mi? Tam olarak nasıl bir düşünceniz var ve şeyin var?
Güzel bir yere değindin. Şöyle mesela az önce değindin ya konuşmanın başında, Duolingo'ya girerken İngilizce öğrenme niyetiyle giriyorum.
Evet.
Hackers Game'e girince işte farkındalık mı oluşturacak, işte uzman mı olmayı bana sertifika mı vermeyi işte vaat ediyor diye.
Aha.
Aslında biz bu bahsettiklerin hepsini yapıyoruz. Şöyle açıklayayım. Mesela diyelim ki senin başta benimki gibi bir merakın var. Hacker olmak istiyorsun. İşte hesaplar nasıl hackleniyor?
Aha.
Birinin internet şifresi nasıl kırılıyor?
Hı.
Kırabilirim ya da bunun mantığı nasıl? Bunu merak ediyorsan bile biz bunu oyunda bir karakterimiz var. Adında sürpriz olsun söylemeyeyim. O karakterimiz gerçek hayattaki senaryolarla siz oynuyorsunuz ama onun başından geçen hikayeler doğrultusunda yazılımı aslında oradan öğreniyorsunuz. Oyun oynayarak.
Hmm, güzel.
Mesela bilgisayarınıza bir anda virüs bulaşıyor. Diyorsunuz ki bu virüs nereden geldi? Onu çözmek için sizi işte kitaplığına gönderiyor.
Hı hı.
Kitaplığından bir kitap alıyor mesela. Onun nasıl çözüleceğini öğreniyor mesela.
Hı,
Antivirüs kullanmadan veya kullanarak gibisinden.
güzel.
Bu şekilde.
Yani ama yine aynı anda hedef kitleniz o zaman biraz hatta çocuk olabilir.
Evet.
Yani küçük yaşlarında yavaş yavaş bu çocukları alıştırarak.
Hı hı.
Çünkü sonuçta cyber security çok kolay bir konu değil yani. Bir de en zor okulabilen konulardan birisidir.
Tabii tabii.
Belki yani o ilk başta amacınız mıydı yoksa hayır biz daha Üst seviyede ya da normal insan hedef kitleniz kimdi yani bu uygulama oluştururken?
Hı hı. Şöyle, ben de hani dedim ya pandemide başladım. Hiçbir şey bilmiyordum. Online eğitimlerle aldım. Belli başlı karşılaştığım zorluklar vardı. Yardım eden kimse yoktu. Herkes kendi bildiğini okuyordu. Herkes işte farklı şeyler söylüyordu. Biri mesela A diyorsa biri B diyordu.
B diyor.
O yüzden ben de bu yollardan geçen biri olarak bu zorlukları tek bir çatı altında toplamayı hedefledim ki aslında bu fikir birazcık da şeyden geldi. Play Store'da bir gün gezerken hacker yazınca oyunlar da var. İşte atıyorum uygulamalar da var. Bizim gibi yazılım öğreten bir sıkıntı var. Belli başlı yazılım öğreten işte şey platformlar da var. Biz dedik ki mesela onlar genelde şuna takılmış. Yabancı bir sürü içi uygulamalar var. Hep böyle eğlence odaklı bir şey vaat etmiyor. Mesela başta bahsettiğim gibi işte yazılımda işte akan yazılar falan filan böyle konulara değinmiş ama onlar bir şey öğretmediği için biz de dedik ki bunu gerçekten öğreten bir şey olarak da faydalı bir iş olması adına böyle bir projeye atılalım, böyle bir şeye girişelim diye yaptık. Bir de şunu da cevaplamak istiyorum. Biz hem farkındalık da oluşturuyoruz karşıdaki kişiye. Hani mantığını öğretmek için. Bir de eğer uzmanlaşmak istiyorsa konuyla ilgili ona uzmanlık alanında da eğitimler veriyoruz. Bunun için hali hazırda platformumuz yani oyunumuz içerisinde eğitimlerimiz de var. İsterse de mentörlük de alabilir. Yani uygulama içerisinde girip siber güvenlik alanıyla ilgilenmiş eğitmenleri ya da bu alanda danışmanlık hizmeti veren her kimse, şirketler, çalışanlardan oradan istediği biriyle uygun saat dilimini seçerek rahatlıkla ulaşabilir.
Şu an uygulama olarak görünüyor değil mi?
Evet.
Bu uygulama nerede bulunuyor? Nasıl indirilebilir?
Şu an Play Store'da olacak, App Store'da olacak. Yani telefona indirilebilir olacak. Web bir daha düşünmedik yani web versiyonunu ama mobil olacak.
Sıfır versiyon indir 0.1 mi deniyor siz kodlama şeyinde?
Evet. Beta ilk versiyon, versiyon 1.
Hiç indi mi beta versiyonu
Şöyle daha şirketleşmedik.
şirkete?
Şirketleşmedik. Şu an startup'ız ya. Ama inşallah zaten şu an Temmuz'un 31'indeyiz. Ağustos itibarıyla belli başlı bir yatırımcı vesaire de bulduk gibi yani melek yatırımcı gibisinden. Oradan aldığımız destekle işte şirketleşmeyi hayata geçirip ilerleyelim istiyoruz açıkçası yani. O zaman işte beta'yı yayınlamayı düşünüyoruz.
Düşünüyorsunuz.
Evet, planlama o şekilde.
Güzel, güzel. Hackers Game projesi için ekip arkadaşlarınızla nasıl bir araya geldiniz ve herkesin projedeki rolü neydi?
Çok güzel. Şimdi böyle düşününce lisedeki anlarım, zamanlarıma gitti aklım. Şimdi şöyle takım arkadaşlarımla Muhammed'le lise zamanında tanıştık. Lisede de işte o böyle alanlar arıyordu ekip arkadaşları vesaire. Kendi alanım moda tasarımcısıydı. İşte dedim ki sen işte madem moda tasarımcısısın, madem tasarım yeteneğin var, gel o zaman beraber bir projeye atılalım. Bu projenin de işte belli başlı giyilebilir alandaki kıyafet tasarımları, arayüz tasarımları belki yapabilirsen yap dedim ve kendisini de geliştirdi gayet güzel. Onunla lisede böyle tanıştık ve 3 yıl olacak. 3 yıldan beri onunla beraberiz Muhammed'le. Öbür Ahmet arkadaşımızla da bizim T4'te bir takımımız vardı. Çoğu kişi dalga geçerdi. T4 tramvaydan çalmışsınız, tramvay mısınız? Ondan sonra T3 Vakfı'nın rakibi misiniz? T3 Vakfı varken T4 nereden çıktı diye söyleyenler de olmuştu bizim T4 ekibimiz için. Ama ona rağmen biz hani kulüp olarak işte şey olarak ilerledik. Güzel de şeyler yaptık, başarılar elde ettik. O bir gün de ekip arkadaşı ararken Ahmet başvurdu bize. İşte developer'ım, yazılımcıyım, size katılmak istiyorum diye. Okey dedik, gelebilirsin. Neler yaptın dediğimizde daha önceki projelerini bahsetti. O da gayet güzel, güzel ve şu an hayata geçmiş bir proje mesela yaptı. O da çocuk oyunlarını vesaire geliştiriyordu yanlış hatırlamıyorsam. O konuyla ilgili de öyle oldu ve o da hani gayet bizde olduğuna memnun. Biz de ondan memnunuz. Onunla da neredeyse 2 yıl oldu. Bu ikinci yılımız. Devam ediyoruz yani oyunu baştan Ahmet yazdı diyebilirim yani.
Güzel. Başka?
Yok, ekip arkadaşlarımızdan bu şekilde bahsedebilirim.
Güzel. Projenizi geliştirirken karşıladığınız en büyük zorluk neydi?
Evet.
Ve bu zorluğu nasıl aştınız?
Yatırımcı, <laughs> para. Ondan sonra ofis çalışma ortamı. Şöyle açıklayayım. Yani direkt isim de vereyim hatta. Biz ilk girişimcilik hani ofis şeylerine, ortamına BTM'de başladık. BTM bildiğiniz üzere Mecidiyeköy'de böyle Allah'ın bildiği yokuşunda çıkması ayrı bir dert, inmesi ayrı bir dert bir yer. Yani kötülemek için söylemiyorum bu arada. Öyle bir yerdi. Biz orada neredeyse 8 ay yer aldık. 8 ay boyunca orada ofiste işte açık ofis desteğine yararlandık. Networkinglerde yararlandık ama çok da verim alamadık. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama kişiden kişiye göre değişir ama biz verim alamadık. Bu sonra ben oradan her inip çıktığımda şey diyordum. O yokuş aşağı çıkarken çünkü gerçekten yorucuydu. Sabah çıkıyorsun, akşam iniyorsun. Hani nefes nefese kalıyorsun. Her çıktığımda şey diyordum. Allah'ım işte liseye, okuluma, evime yakın bir ofis nasip et diye. Sonra geçen sene Temmuz ayında işte burasıyla tanıştım. Burasıyla da işte Oktay Bey vardı Avcılar'dan. O dedi ki işte Bridge Global diye bir program var. Gelin katılın vesaire diye. Sonra orayla tanıştık. En büyük karşılaştığımız zorluk işte ofis bulamama. Bir de projemize destek veren kişi bulamamaydı. Sonra bu kişi mevzusunu da şöyle çözdük. Belli başlı yarışmalara katıldık. Yarışmalar derece elde edince oraya katılan belli başlı yatırımcılar ya da oradaki üst yönetimden kişiler, bu projeyi beğenen kişiler dedi ki gelin abi madem siz böyle bir yola girdiniz, madem yeteneğiniz var, madem ilerliyorsunuz gelin o zaman sizi destekleyelim diye ilerlediler. Yani destek verdiler. Şu an şu şekilde ilerliyoruz. Ofis ve yatırımcı en büyük zorluklardı.
Yatırım.
O ikisini de şu an çözdük sayılır yani. İlerliyoruz. Evet evet.
Çözdünüz sayılır. Güzel. Birisi ofis zaten gibi.
Çok şükür. <laughs> Evet. Evimiz gibi kullanıyoruz diyor.
<laughs> Zaten gece gündüz burada çalışıyorsun.
<laughs> Aynen. Mesaimiz yok.
Sabahlıyorsun.
Mesaimiz yok.
Maşallah. Şimdi Oynalaştırma ile siber güvenliği öğretme fikri nasıl ortaya çıktı ve zaten bunu anlatmıştın, değil mi?
Evet ama yine çok kısa değinebilirim.
Tamam. Güvenliği öğretme fikri nasıl ortaya çıktı ve bu süreçte ilham aldığın kaynaklar nerelerdi? Nelerdi?
Hı hı. Şöyle, oyunlaştırma fikri günümüzde halihazırda her şeyde kullanılıyor. Mesela adım atma uygulamasında bile oyunlaştırma var. Sana belli başlı puanlar veriyor.
Hı.
Ya da atıyorum bahsetmiş olduğum dil uygulamaları olsun. İnsanları çekecek bir şey lazım ki o şeyi öğrenmek isteği duysun. Mesela atıyorum Udemy'ye girdiğinde tamam sertifika veriyor falan ama orada seni iten bir şey yok. Sana bir ödül vermiyor. Ama işin içine bir ödül, insanı çeken işte para olabilir, kıyafet olabilir, bonus ödüller olabilir, özel davetler olabilir vesaire, böyle şey yaptığında insan dikkatini çekiyor. Her gün giriyor ya da o iş için uğraşıyor. Oyunlaştırmaya bu yüzden girmeye çalıştık. Yani yazılım öğrenmesi zor bir alan, siber güvenlik de karmaşık bir şey. İnsan ilk başladığında merak edebilir ama zamanla soğuyabilir. Biz de bunu aslında işte oyunlaştırmayla insanın ilgisini çekebilecek bir düzeye getirip bunu kolaylaştırmaya çalıştık. İlham aldığımız kaynaklar da internetteki işte siber güvenlik kitapları olsun. Gerçekten faydalandık bu arada. Yazılım kitapları kaynakları olarak. Online eğitimlerden aldığım şeylerden, bir de tanıdığım hocalardan, mentörlerden diyeyim. Onlardan da desteğiyle bu şekilde ilerledik. İlham kaynaklarımız bunlar.
Güzel, güzel, güzel. Peki Hackers Game projesiyle şimdiye kadar elde ettiğiniz en gurur verici başarı neydi?
Evet. Çok güzel bir soru. Bu en güzel sorulardan bir tanesi diyebilirim. Anlatmak isteyeceğim ki tesadüf o ki ben de 2 gündür senaryo yazıyorum. Kısa filmle ilgili. Şimdi bir TOBB diye bir kuruluş var. Türkiye Oda Borsalar Birliği. Onların gerçekleştirmiş olduğu 2023 yılında bir proje vardı liselerin genelinde. İstanbul'da toplamda 653 lise arasında fen var, Amerikan kolej bilmem her şey var. Biz de buna başvurduk. Biz başvururken şey kafasındaydık. İşte biz normal bir İmam Hatip Lisesiyiz, halk aldı. Yani bizden ne olur? Çünkü fen lisesi falan var.
Evet.
Projeye bize ezerler. Hani biz kimiz kafasıyla bakıyorduk. Ve oraya gittiğimizde de bize şey diyordu. Ya arkadaşlar biz geçen seneden beri katılıyoruz. İşiniz biraz zor. Herkesin projesi çok iyi. Biz de tabii endişeleniyorduk. Harbiden doğru çıktığı düşündüklerimiz falan. Ama biz projemize her zaman inandık. Yani biz elimizden gelen en iyisini yaptığını düşündük. Ve bunu yaparken de dışarıdan gelen o negatif, olumsuz düşüncelere kapılmayıp abi biz elimizden geleni yapalım. Kazansak kazanmasak da burada çıkardığımız deneyimler, tecrübeler bizim için vazgeçilmez diye bu şekilde ilerlemek istedik. Ve çok şükür işte 653 proje arasında ilk 50'ye kaldık. Sonra ilk 50'den seçilip ilk 10'a kaldık. 10'a kalıp finalde işte jürilere, yönetim kurulu üyelerine işte projemizi sunma şansımız oldu. Sonra 10 üyeden sonra işte 10'a seçildikten sonra ilk 3'ün seçilmesi vardı ki bu işin en zor kısmıydı ve aslında ödül gecesine ilk onları çağırıyordu. Bütün projeler ama ilk onlar işte ödüllendirilmek üzere vesaire.
Biz aslında hiç umudumuz yok gibiydi. Hatta o ödül törenine bile gitmeyelim dedi bizim arkadaşlar o gece. Abi dedi zaten biz kazanmıyoruz hani git ne zaman harcayacağız ya falan.
Ha.
Ben de şey dedim abi bu kadar emek verdik sonuna kadar geldik. İlk ona kaldık. Hani şansımızı deneyelim abi yani hiç yoktan iyidir. O gece bizim arkadaşlar da sağ olsun hoca da dahil pijamayla gitmişler. Yani böyle eşofmanla falan. Diğerleri takım elbise kazanmayanlar kendilerini moda sokmuş. Takım elbise şeyler gitmiş. Biz de hani pijamayla hani kazanmıyoruz abi ya. Gidiyoruz. Bir de bana orada girişi hiç unutmuyorum. TRT Haber'den gelmişlerdi. Röportaj yapıyor. Aa işte Abdullah Bey işte siz katılmışsınız, genç girişimcisiniz. Bu alanda işte kendinizi kazanacağınızı düşünüyor musunuz? Hani bir umudunuz var mı? Ben orada şey demiştim, hiç unutmuyorum. İşte bir umudumuz var, kendimize inanıyoruz. Yaptığımız işi en iyisiyle yaptık. Kazansak da kazanmasak da bizim için buraya gelmemiz yeterli. Sıkıntı yok abi falan böyle röportaj vermiştim. Sonra sahneye geçtiğimizde şey oldu. Ondan geriye sayıyorlar. İşte 10. proje açıklanıyor. Böyle herkes alkışlıyor. Biz de sahneye çıkanlara şey diyoruz. Abi bu mu kazanmış? Ya şunlara bak hazırlıkla gelmiş. Takım elbise ne gerek var ya falan. Sonra 5 işte 4 derken heyecan tabii şey oluyor. Yani ister istemez diyor ki acaba kaldık mı kalmadık mı? Herkes böyle. Sonra ilk 3 işte Tokyo Halkalı Anadolu İmam Hatip Lisesi Abdullah Dol Hackers Game böyle şey diyor. Sahnede Taksim hiç unutmuyorum Atlas sinemasındaydı. Sahnede fotoğrafımızı gördük. Biz de fotoğrafımıza dalga geçer gibi şey koymuştuk. Konferans salonunda böyle bacak bacak üstüne attığımız böyle fotoğrafı böyle güldüğümüz dalga geçmek için böyle göndermiştik. Fotoğrafımızı hiç aldırış etmeden dalgasına gönderdiğimiz fotoğrafta bizi oraya koymuşlar. Sahnede 1000 kişi falan var işte yatırımcılar vesaire var. İlk üçe giren projenin hali yani.
Öyle fotoğraf çıkıyor.
Aynen bir de İmam Hatip falan. Amerikan Lisesi falan da değil ya da kolej değil. Normal 25 ortalamayla alan bir lise yani. Biz şey dedik, hocam yanımdaydı arkadaşlar. Abi dedi, bizi mi çağırıyorlar? Biz miyiz o? Diyor ki aa biz miyiz? Hocamız böyle hoca elini ısırıyor böyle diyor ki gerçek biz dedi o elini vuruyor diyor. Ben hazırlıklı değilim. Adam gömlekle falan gelmiş öyle hazırlıklı değil. Çıksak mı çıkmasak mı? Oğlum diyorum çıkın hadi şey yapalım sahneye çıkıyoruz. Hepimiz böyle sahnede bir de ışık vuruyor karşıdan şeydi. Far görmüş tavşanlar gibi böyle bakamıyoruz hani böyle şaşırdık hani. Sonra oradaki sunucu şey diyor işte tebrik ederiz kazandınız 2-3 proje kaç bin lira aldık? 20 bin lira aldık oradan. Çek vermişlerdi. İşte 20 bin lira kazandınız işte madalya falan verdi taktı işte falan kupa falan verdiler. İşte orada bana şey dediler buradaki röportaj gibi konuştuğumuz konular gibi işte kendinizi anlatın, projenizi anlatın vesaire. Normalde konuşabilen bir insanım şu an olduğu gibi ama sahneye çıkınca işte önümde herkes bana umutla böyle bakıyor, gururla bakıyor tamam mı?
O kadar kişi, değil mi? <laughs> Beklemediğin şey de.
Ben aynen. Ben böyle ilikliyorum işte arkadaşlar işte merhabalar işte selamlar işte ben kendimi tanıtıyorum projemizi. Projeyi de anlatamıyorum. İşte sürtüyor dilim hani böyle.
Evet. O ses şeyin oluyor.
Ee, aynen. Elim böyle titremeye başlıyor. Kendimi kontrol etmeye çalışıyorum falan. Arkadaşlarım da şey diyor. Onlara mikrofonu veriyorum. Onlar diyor ki ekibimizin işte Yöneticisi yani kurucusu Abdullah bizden daha iyi bilir, ona verelim. Topu bana atıyorlar.
Sağ
<laughs> Ben de anlatmaya çalışıyorum dilimin döndüğünce falan. Sonra öyle oldu. Orada da birçok kişiyle tanıştık. Birçok da şey teşekkür ettiler. Ama biz o gece şunu anladık, yani hiçbir şey imkansız değil. Karşımızdaki insanı ne büyük görmeliyiz ne de küçük görmeliyiz. Rakibimiz her zaman kendimiz olmalı. Kendimizle yarışmalıyız. En büyük çıkardığımız ders olmuştu aslında. Bu şekilde.
Ve yani vazgeçmemen ve bazen beklemediğin şeyleri sana en fazla mı yani nasıl söyleyeyim, nasıl kurabilirim bu cümleyi?
Şöyle vazgeçmediğinde o meyve sana geri dönüyor yani. O başarı sana şey veriyor.
Yani sen hiç beklemiyordun zaten kazanmanızı ama bir şekilde siz ilk üçüncü şeyine gelmişsiniz bile yani.
Aynen. Evet. Bu oldu. Sonra da önümüz açıldı.
O yüzden yeter ki git ve o ortamda bulun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi Hackers Game projesi için gelecekteki planlarınız nelerdi? Nelerdir yani ve projenizi nasıl büyütmeyi düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir soru. Bu soruyu da bizim burada mentor hocalarımızdan Yavuz Selim Sıla, buradan selamlarımı gönderiyorum. Onun bir sözü vardır. Programın da ismi odur. Bridge Global der biz her zaman. Yani köprü global açılmak anlamında söyleyebiliriz bunu. Bizim amacımız aslında küresel anlamda bu işi başarmak, yani uluslararası bir oyun stüdyosu haline gelmek. Bunu tüm dünyada başarmak ama şu an yerel etapta ilk işte Türkiye'de bu pazara açıldıktan sonra kendimizi geliştirip işte uluslararası anlamda arenada kendimizi göstermek istiyoruz. Bunu da işte şu an görmüş olduğunuz gibi burada ofisimizi tuttuk, projemizi hayata geçirmek için şirketleşmeye vesaire doğru gidiyoruz. Bunu gerçekleştirdikten sonra sonraki hedef ya işte Yıldız Teknoparkı'nın desteğiyle Londra'da galiba bir ofis açıldı, yeni Teknopark. Belki orası olabilir küresel anlamda hani bunu şey yapmak için, yaygınlaştırmak için. Onu olmazsa Dubai'de falan şu an görüşmelerimiz var. Öyle bir imkan dahilinde oralara açılabiliriz.
Nasıl?
Hedefimiz bu yönde yani. Bunun için de çabalıyoruz.
Global alanı gitmek.
Aynen. Aynen, global açılmak için de şu andan temelden, yerelden devam ediyoruz diyebilirim yani.
Güzel. Peki bu projeye çalıştınız, kötü günler yaşadınız, iyi günler de yaşadınız.
Oo.
Bu proje üzerinden çalışmak kişisel ve profesyonel olarak sizi nasıl geliştirdi?
Yani bu şöyle say say bitmez ama genel olarak aklıma şunları söyleyebilirim. Yeri geldi sen de görmüşsündür belki ofiste yatarken şurada yatıp kalkıyordum. Hani gecemiz gündüzümüz yok, sabahımız yok. Hani kendimizi bazen kaybettik, çalıştık. Bana en büyük kattığı şey proje nasıl yönetilir? Ekip nasıl bir arada tutulur? Onlarla iletişim nasıl kurulmalı? Ondan sonra bir projeyi yaparken işte atıyorum onu daha yaygınlaştırmak için neler yapılabilir? İşte proje yazma. Ya bu tür projeyle ilgili detaylandırma şeylerinin bana çok şey kattığını düşünüyorum. Ayrıca işte başta da konuştuğumuz gibi işte vazgeçmemek, işte insanların ne dediğine takılmamak. Mesela biz bu oyunu yaparken bile hani karşılaştığımız zorluk arasında sayabilirim. İnsanların bize karşı dediği şey ya siber güvenlik oyununda yapsanız ne olur? Arkamda da belki şu an çıkıyorsa belki o pankartta 60 bin lira yazıyor mesela Medipol'deki bazı Jüri adayları şey diyordu bize. Siz tamam siber güvenlik yapacaksınız ama onu hali hazırda yapacak, yapmış ya da yapılıyor olan bir sürü şey var yani. Siz kimsiniz ki der gibi şeyler söylüyordu ama biz ona rağmen orada da Yavuz Hoca falan da vardı sağ olsun, orada yine bizi desteğini esirgemiyordu. Biz yine orada inandık. Bunu yapabileceğimizi aslında onlara da inandırıp bunu anlatmaya çalıştık ve çok şükür de başarılı olduk yani. Mesela o tür insanlara da kanmayıp inandığımız yolda başarısız olsak bile ilerlememiz gerektiğini öğretti diyebilirim.
Doğru. Güzel. Peki bu gelişimden sonra genç girişimcilere ve siber güvenlik alanında kariyeri yapmak isteyenlere vereceğiniz en önemli tavsiye nedir?
Hı hı. Aa. Evet, kesinlikle pes etmeyin arkadaşlar. Vazgeçmeyin. Bahanelerin ardına sığınmayın. Bu ilk başta söyleyeceğim şeyler. Bunun dışında da şunu söyleyebilirim ki hani şu söz vardır ya, coğrafya kaderdir. İşte Türkiye'de yaşıyoruz abi, bir şey olmaz ya. Ekonomik durumlarımız kötü. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bunların hepsi yalan. Bahanelerin ardına sığınmak gibi. Lisede de mesela atıyorum bizim çok arkadaş vardı öyle. Gelin girişim yapalım, benim ekibimde yer alın, size imkan tanıyayım, bir şeyler yapalım diyordum. Yok ya abi işte benim ailem izin vermez. Yok benim ailem kötüdür. Benim ilgi alanım değil. Biz İmam Hatip'ten aynen biz mesela diyorduk ki İmam Hatip'te mezun olup biz sanayiye gideriz anca.
Sürekli bahane.
Ya imam oluruz falan ya da iş bulamayız diyorlar. Abi ona gerek yok. Bak ben varım diyorum ya karşında. Övmek gibi olmasın ama mesela ben de İmam Hatip'te sizin gibi aynı sırada oturuyorum. Aynı işleri yapıyorum. Yani isteyen yapıyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
İsteyen yapıyor. Evet.
Ama onlar işte sen şanslısın. Hocalar sana torpil geçiyor.
İşte ekonomi, ekonomi falan filan.
Aynen. Bahane hepsi.
Güzel.
Bunları tavsiye verelim. Bir de asla araştırmaktan vazgeçmeyin. İşte kendiniz işte atıyorum LinkedIn, kesinlikle bir LinkedIn hesabınız olsun profesyonel anlamda. Orada yaptığınız bu iş hayatındaki işlerinizi kesinlikle paylaşsınlar. Onun dışında da ikinci olarak da şunu söylemeliyim ki araştırmakta hiçbir zaman vazgeçmesinler. Araştırınca insan hani kendi ilgi alanıyla ilgili, bu arada hani genel konu demeyeyim, genel konuyla da araştırabilir ama mesela atıyorum örnek veriyorum siber güvenlikle ilgileniyorsa onunla ilgili işte kaynaklar araştırsın, hocalar araştırsın, sektörü araştırsın. Bu alanda kariyer yapmak isteyenler içinse de dediğim gibi başta aynen öyle.
Bu alandaki insanlarla tanışsın diyor.
Etkinliklerine gitsin. Bir sürü etkinlikler oluyor. Üniversitelerin ücretsiz etkinlikler oluyor.
Zaten bu sende çok belli ve uyguluyorsun.
<laughs>
Her etkinlikte varsın.
Değil mi? Karşılaşıyoruz falan.
Her etkinlik. Seni kaybettiğim zaman bir İstanbul'a bakıyorum ne etkinlik varsa oraya gidiyorum, buluyorum seni.
<laughs> Değil mi? Hemen konum olarak nerede ki?
Evet, çok doğru bir şekilde yapıyorsun sen.
Bu arada evet gitsinler. Hatta bizim de şöyle platformumuz var. Eğer etkinliklere katılıp abi bulamıyorum abi diye bu bahaneye de sığınanlar olursa bizim bir grubumuz var. Ben gitmeden önce bazı etkinlikler, genel açık etkinlikleri gruba atıyorum. Oradan dileyenler yapay zeka, teknolojik bilişim, işte bu insanlarla konuşma gibi böyle röportajların olduğu etkinlikler oluyor.
Bu gruba insanlar nasıl katılabilir?
Bizim Eventverse adında bir platformumuz var. Bu da aslında bir startup. Burada aslında Türkiye'nin dört bir yanındaki Ankara'daki, İstanbul'daki, Kocaeli'deki etkinlikleri tek grup üzerine yayınlıyoruz.
Tek grup.
Instagram'da evet.
WhatsApp grubu.
Evet, WhatsApp. Bir de Instagram'da da yayınlıyoruz.
Instagram adı ne Söyle bir daha.
Eventverse. Sonunda E yok.
Evet. Güzel.
Eventverse diye geçiyor. Buradan katılım sağlayabilirler ve bu sayede de hani, E turuncu.
Logosu hangi renk? E turuncu. Güzel.
Ha, E turuncu. Direkt buradan katılım sağlayabilirler. Biz hatta etkinliklere gidip oranın da çekimini yapıyoruz. Mesela diyoruz ki bak böyle etkinlik ortamı böyle. Gelenleri bu şekilde şeyler karşılıyoruz.
Böyle şey yapabilirsin.
Aynen.
Güzel.
Biz bunları yaşadık. Ya da bu kişiler gelmiş arkadaşlar diyor.
Networking belki en önemli şeylerden birisi yani. Bir startup için, değil mi?
Tabii tabii. Aynen öyle.
Güzel.
Bu şekilde.
Hı hı. Son olarak Bina Business Incubator'da Hackers Game projesi nasıl başladınız ve bu süreçte siber güvenlik alanında nasıl geliştiğinizi anlatır mısın? Özellikle Bina'da yani.
Tabii ki. Bu çok güzel detaylı, yani ayrı bir video olabilecek bir konu ama ben kısa özetli bir şekilde hani önemli detayları bahsedeyim.
Evet.
Geçen sene bir Bridge Global adında bir program gerçekleştirildi. Yani başlatılmış burada. Benim tabii haberim yok. Açılmış, başvurular devam etmiş falan. Bir Avcılar İnovasyon Merkezi'nde Oktay Bey var. Oktay Bey bana dedi ki bu işte uluslararası bağlantısı olan bir firma. İşte böyle bir program başlatılmış. Bu projeye de işte sizin başvurmanız gerçekten de faydalı olur dedi. Ben de tabii dedim, başvuralım. Bizim için de güzel olur, destek olur. Bir gitmediğimde bir firma, gitmediğimde işte bir teknopark bizim için güzel destek olur diye başvurduk. İlk önce eğitimler oldu. Eğitimleri geçenlerde elendiler. Sonra mentörlük hizmeti oldu. Mentörlük sonrasında belli başlı dokümanlar verildi ki <laughs> hayatımda ilk defa bir şirkette dokümanın nasıl hazırlanabileceğini burada öğrendim bu arada. İşte cironuz ne kadar hayal ediyorsunuz, işte şirketinizin ilerideki vizyonu nedir, misyonu nedir, SWOT analizi falan böyle dokümanlar iletildi. Hayatımda ilk defa burada hiç unutmuyorum. O zaman da tabii Gökhan Bey vardı. İsim de veriyorum direkt. O bana yardımcı olmuştu sağ olsun dokümanlar konusunda. Burada öyle başladık. Sonra Yavuz Hocam'ın burada yüz yüze ilk eğitim vardı. Orada kendisiyle tanıştım. İlerledik. Hiç pes etmedik. Burada programda olduğu gibi bir sürü startup başvurmuş mesela. Yüze yakın mıydı? Kaçtı? Yüze yakındı galiba, değil mi? Yüzden fazla mıydı?
Genel Türk ve şey 800.
Aa, 800. 800 projede mesela ilk 10'a kalanlarda arasındaydık diye hatırlıyorum sanki.
800. Evet.
Geçen burada ödül töreni vesaire de olmuştu. Öyle pes etmedik, devam ettik ve biz de hani startup olarak hani bu işin başındayız. Hani biz de yeni yeni kuruluyoruz. Şirket olanlar da vardı. Orası ayrı bir konu ama biz yine dediğim gibi pes etmeyerek ilerledik. Mentörlük hizmeti aldık. İşte o da çok işimize yaradı. Dokümanlar doldurduk. İşte ofis desteğinden yararlandık vesaire ilerledik. Temmuz ayından yani neredeyse baktığımızda bir yıl olmuş ya. Aynen bir yıl olmuş yani bir yıl boyunca biz buradayız. Ya gerçekten de hem burada düzenlenen etkinlikler olsun hem burada bir çalışma, bir aile gibi bir yapı var. Mesela herkes birbirini tanıyor. Mesela burada Yusuf var kamera çeken. Yusuf'la tanışıyoruz mesela, o çekiyor, merhaba merhaba, hani yüz yüze görüşüyoruz. Az kişi var. Bunun öncesinde mesela direkt isim de vereceğim. İstanbul Teknopark'a başvurduğumuzda direkt bizi reddetmişler mesela, hiç anlamıyorum. Bir de ilk startupsınız. Sizden mesela bazı yerlerde para istiyorlar ama senin paran yok. Daha başlangıç startupsın abi.
Böyle şeyler de yanlış. Mesela kira bilmem şey ödemeleri vesaire ilk etapta. Tam biraz gelişmiş olsa hadi neyse de. Ama burası gerçekten de böyle ilk başlangıç için güzel bir yer. Ben gerçekten de verim aldım kendi şahsım açımdan ve diğer başvuracak adaylar ya da düşünenler, haber olmak isteyenler varsa da ya da soru sormak isteyenler varsa da ulaşabilir, gelebilirler de. Burası gerçekten bir aile yapısı gibi gerçekten sevdiğim, ikinci evim olarak gördüğüm gayet güzel bir yer. Bina Business Incubator Türkiye'deki en iyi kuluçka merkezlerinden biri benim içindir. Her zaman bir numaradır. Her zaman bizim için yeri ayrıdır. Herkese de tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Perfect.